Senin yarın neyin var? Sinema mı?
Evet.
Kaç para?
Dört.
dört lira. Harçlığın kaç para?
Üç. Ay iki.
Kaç? Tamam, iki, üç olsun.
Tamam.
Yok, ikiye düş. Yarın çünkü dört lira sinemam var. Senin?
Dört sinema, iki de okul açtı.
altı, altı, on iki.
Evet, on iki.
Şimdi on iki lira size mi gidiyor?
Evet.
Tamam. Benim kızım zaten okula gitmiyor.
Ya bana baba ya.
Gittiğinde...
Hep oraya veriyorsun. Bir kere bana versen ya. Baba ya. Sen de hep okulda harçlık veriyorsun. Neden sinema böyle veriyorsun? Neden alıyor? Bana da versen. Ne gülüyorsun be adam?
Ama sen, <laughs> sen okula gitmiyorsun.
Abi istiyorum ya.
Tamam. <laughs>
Oraya vereceksin.
Sen kaç para istiyorsun?
On.
Niye bunlara altı altı, sen niye onu istiyorsun? Okula da gitmiyor.
On iki liraya ver o zaman onda ya.
Sana...
Ya da yirmi liraya ver.
Ama...
On dokuz liraya ver.
Ama sana altı düşüyor. Altı düşüyor sana. Sen okula da gitmiyorsun. Sana...
Hayır, on lira istiyorum.
Ne yapacaksın on liraya?
Ya benim sana bir şey alacağım.
Ama senin bir sürü evde bir şeylerin var ki. Niye boşu boşuna harcıyorsun?
Canım istiyor ya.
Ya.
Harcamayı Sen adam değil misin? Sen de hep kazanıyorsun işte.
Ama kazanıyorum da kazanıp öyle hep getirip sana verip sen de harcayacaksın mı?
Evet. Evet. Evet.
Tamam al. Hepsi senin olsun. Al. Al. Tamam mı? Al. Yeter. Ben al, hepsi senin olsun. Size okul, yarın okul yok. Tamam. Al.
Okula.